Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Geçerlik konusuna halen devam ediyoruz ve şimdi yapı geçerliliğini göreceğiz, görünüş geçerliliğini göreceğiz, bir de sonuçsal geçerliliği de göreceğiz. Ve bu konunun sonunda, bu videonun sonunda herhangi bir şekilde soru çözmeyeceğiz. Çünkü çok fazla zamanlı, çok uzun süreli bir video olmasını istemiyorum. Ama videonun içerisindeki geçen bilgileri yine videonun açıklamalar kısmında yine görebileceksiniz. Şimdi işleyeceğimiz konulardan bir tanesi de yapı geçerlidir ki yapı geçerli Ö S Y M'nin de çok önemsediği yerlerden bir tanesidir. Yani yapı geçerliliğini bilmek aslında karşınıza gelen deneme sınavlarında da birçok seçeneği eleyebilmenizi sağlayacaktır. Yapı geçerliliği Ö S Y M'nin son yıllarda önemsediği, karşımıza çıkarma ihtimalinin yüksek olduğu yordama geçerliliği gibi bir geçerlilik türüdür, çıkartmıştır ve yine de bununla ilgili sorular çıkmaya devam edecektir. Öncelikle yapı geçerliliğinin ne olduğuna bakalım. Bir ölçme aracının ölçmek istediği teorik yapıyı ölçüp ölçmediği ile ilgilidir. Amaç olanı olduğu gibi ortaya çıkartmaktır. Örneğin bireyin çoklu zekası ölçülmek isteniyorsa bu durumda mevcut sınavla çoklu zeka hangi kademelerden oluşuyorsa elimizdeki sınavda o kademelerden oluşmalıdır ve bu dağılımı sergilemelidir. Örneğin çoklu zeka kuramında sekiz farklı zeka alanı vardı. Ben o sekiz zeka alanıyla ilgili olarak soru maddeleri yazdım ya da sadece cümleleri yazdım. Karşımdaki kişiler o cümleleri işaretlediler ve kendilerinin en yüksek çıkan puanıyla kendilerinin en zeka alanlarının hangisi olduğunu ortaya koymaya çalıştık. Ama böyle bir tane sınavda sayısal sınıfına yaptığım zaman sayısal kısımla ilgili matematiksel, mantıksal zeka gibi olan kısımda yüksek çıkmışsa sonucumuz yapı geçerliliğinin var olduğundan bahsedebiliriz. Ama sayısal sınıfta olan birisinin kinestetik zeka alanı daha yüksek çıkıyorsa o zaman hazırladığımız o zeka testinin içerisinde hangi zekaya yatkın olduğunu söylerken sorun yaşayacağız demektir. Bununla birlikte bir ölçme aracının ölçmek istediği özelliğe sahip olanla olmayanı ayırt edebilmesidir. Yani sayısalla ölçtüğümüzün sayısal zekası, sözelle ölçtüğümüzün sözel zekası ön plana çıkabiliyorsa, yani ikisini birbirinden ayırt edebilmişse, işte biz yine bunun, bu ölçme aracının yapı geçerliliğinin var olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda yapı geçerliliğinin tanımları içerisinde, özellikleri içerisinde bir ölçme aracının ölçmek istediği özelliği başka bir özellikle karıştırmadan ölçmesidir.
Bunu sabit hatada ve sistematik hatada gördüğümüz yer yapı geçerliği ile ilgiliydi. Örneğin çocuğun, öğrencinin sınıf içerisindeki derslere katılımı sebebiyle sınav notuna artı yirmi puan vermiş olmak sistematik bir hataydı. Bu sistematik hata da görüldüğü gibi öncelikle yapı geçerliğini etkiliyor. Çünkü çocuğun sınıf içi durumu sınav kağıdındaki sınav puanını etkilemesi sebebiyle geçerliliğimizi düşürüyor. Zaten söylemiştik, sabit hata ve sistematik hata öncelikle geçerliliği düşürürken tesadüfi hata öncelikle güvenirliği düşürüyordu. Yapı geçerliliğini nerede görebileceğiz peki? Psikolojik testlerde öncelikle aranan geçerlik türüdür. Hatırlıyorsak kapsam geçerliliği başarı testlerinde aranıyordu. Yordama geçerliliği seçme sınavlarında aranan bir özellikti. Psikolojik testlerde de öncelikle aranan geçerlik türü yapı geçerlidir. Örneğin zeka testi, kişilik testleri, ilgi testleri, kaygı testleri, stres testleri, yaratıcı düşünme testleri, psikolojik testler ki binlerce testte yine biz internetten bakacak olsak görebiliriz. Yapı geçerli olan testler grup farklılıklarını ortaya çıkartabilir. Yani o özelliğe sahip olanla olmayan ortaya çıkartabilir. Zaten seçemiyorsa işte o zaman yapı geçerliliğinde sorun var demektir. Yapı geçerliliği ön test ve son test arasında farkın olabilmesi yapı geçerliliği ile ilgilidir. Bazen yüksek lisans doktora tezlerinde görürüz. Öncelikle gidilen gruba bir ön test yapılır. Sonra sekiz hafta boyunca bir eğitim verilir. Sonra son test yapılır. İki test arasında bir anlamlı bir fark varsa, ortaya çıkabilmişse verilen o eğitimin de bir yapı geçerliliğinden bahsedebileceğiz. Yoksa diğer türlü yapı geçerliliğinde sorun var demektir. Öğretmenin sınav yaptığı grubu soruları nasıl cevapladıklarıyla ilgili dinlemesi yapı geçerliliğiyle ilgilidir. Örneğin sınıfta bir öğrenci var. Eminiz ki yüksek not alma ihtimali yok. Ama sınavdan yüksek not almış. O öğrenciye soruyoruz. Siz bu soruyu nasıl yaptınız diye. Eğer öğrenci sorulardan bir tanesini fizik sorusunu matematik bilgisiyle çözebilmişse işte o zaman sorduğumuz soruda bir özelliği başka bir özellikle bulabilmişsek bizim için yine sorun yapı geçerliliğinde sıkıntı var demektir. Aynı zamanda öğrenci belki de kopya çekmiştir. Kopya çekmiş olması da yapı geçerliliğini olanı olduğu gibi ölçmemizi engellediği için yapı geçerliliğinde sorun çıkmıştır. Yapılan sınavın cevap anahtarının ipucu oluşturması, bakın cevap anahtarının ipucu oluşturması sınavın yapı geçerliliğini düşürür ki bu cevap anahtarının bir örüntüde verilmesini birazdan başka slaytlarda göreceğiz.
Yapı geçerliliğini düşüren neler varmış bir de onlara bakacağız. Aslında şuradaki kısmı da şimdi ne olduğunu anlatacağım zaten. Kimya soruları matematik bilgisiyle çözülmesi. Benim evde ya da diyelim ki fizik sorularımı ben matematik bilgimle çözebiliyorsam o zaman ben o da fizik sorusunun, fizik sorusunun, fizik çözümünün nasıl yapılacağını ya da kimya sorularını çözerken ben matematik bilgilerimle çözebiliyorsam işte o zaman ya kimya sınavı yapı geçerliliğinde sorun var demektir. Soruların birbirine ipucu vermesi. Örneğin ikinci sorunun cevabı dördüncü soruda varsa işte o zaman sorular birbirine ipucu veriyor demektir. Sorular öğrencilere önceden dağıtılıyorsa ki çoğunlukla bu böyle bir durum üniversitelerde falan da karşımıza çıkar. Yani hoca yıllardır aynı soruları soruyordur ya da şunu soracağım, bunu soracağım, bunu soracağım diye daha önceden net söylüyorsa yapı geçerliliği yine düşüyor çünkü olan olduğu gibi ölçemiyoruz. Soruların belirli bir örüntüde verilmesi ki aslında bir önceki slayttaki gibi örneğin bir A, iki B, üç C, dört D, beş C, altı B, yedi A demişsek, hele bir de dedik ki, demiştik ki sekiz B, işte ondan sonraki soruları öğrenci okumak gibi bir şey düşünmeyebilir. Yani aslında şuradakine baktığımız gibi sıralamanın gidişatına bu şekilde bir durum çizmişsek, sınavımızı kolay okuyalım diye düşünmüşsek, işte o zaman da sorun var. Öğrencilerden bir tanesi bunu fark etmiş de bundan sonraki geriye kalan soruları okumayabilir. İşte o zaman da istediğimiz amaca ulaşamayız. Sınavın yapı geçerliliğini düşüren neden bir tanesi de yanlılık içeren soruların olmasıdır ki bazı sorular vardır ki bunu erkekler daha rahat çözebilir. Bazı sorular vardır ki bunu kadınlar daha iyi çözebilir. Örneğin futbolla ilgili bir tane sorumuz vardır. Bunu erkekler rahatlıkla çözebilirken örneğin yemeklerle ilgili bir tane soru vardır. Bunu da kadınlar daha iyi çözebilir. İşte bununla ilgili de herkese eşit mesafede bir sorun olması gerekir. Aynı zamanda sorduğumuz soru ülke çapında bir soruysa eğer, mesela diyelim ki Ö S Y M'nin yaptığı bir sınavsa Türkiye'nin her yerindekilerin eşit mesafede olacağı bir soru sorulması gerekir. Örneğin sorduğumuz soru diyelim ki Adana'nın Ceyhan ilçesindeki küçük bir tarihi eseri sorarız. Sorduğumuz soruyu oradaki oturanlar, Ceyhanlı olanlar ya da Adanalı olanların hepsi doğru cevap verebilirken İstanbul'daki oturanlar neredeyse hiçbir doğru cevap veremez. İşte o da oradaki oturanlara yanlılık verdiği için böyle sorulardan da yine kaçınılması gerekir. Yapı geçerliliğini artıran şeyler vardır ki öğrencilere soruları sesli olarak çözdürmek. Yani bu soruyu nasıl çözdünüz, bu soruyu nasıl çözdünüz diye az önce de anlatmıştım zaten. Bu sayede de öğrencilerin bir dahaki sınavımızda aynı hataya düşmemiş oluruz. Uzman görüşü almak, yani bizden daha tecrübeli olan ya da alanda yüksek lisansını yapmış olan, alanda yeteri kadar bilgisi olan birisi vardır. Uzmanın görüşünü alabiliriz ki uzman görüşünü daha önce kapsam geçerliliği içerisinde de görmüştük. Faktör analizi yapmak ki bu istatistiki çalışmalar yapmak yine yapı geçerliliğini yükseltir ve aynı zamanda grup farklılıklarına bakmakta çıkar. Bunda da sahip olan grupla sahip olmayan grubun özelliklerini ortaya çıkarabilecek olan bir ölçme aracıysa yapı geçerliliğinin var olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bir de görünüş geçerliliğinden bahsetmemiz gerekecek ki görünüş geçerliliği testin kapağında yazanla içeriğinin yani içindekilerin benzer olmasıdır. Karşımızdaki muhatap olduğumuz kişi testi eline aldığında Türkçe testi yazıyorsa içerisindeki bütün sorularda Türkçe ile ilgili olması gerekir. Yani burada muhatabın kafasında oluşan ilk tesir bizim için önemlidir. Ancak buna diyeceğiz ki psikolojik testlerde görünüş geçerli olmayabilir. Örneğin orada elimizde bir tane testimiz var. Testin kapağında intihara meyille ilgili bir tane soru varsa, şiddete meyille ilgili bir tane soru varsa böyle bir soruya da karşımızdaki kişi bilerek farklı cevap verebileceği için psikolojik testlerde yer almayabilir. Ancak bilişsel düzeyimizi ölçen, bilgimizi ölçen başarı testlerinde ise eğer elime ben K P S S sınavında Türkçe testi olan yeri öncelikle çözmek istiyorum ya da varsayalım ki genel kültür sorularını öncelikle çözmek istiyorsam başlıklara bakarım. Baktım ki orada e, genel kültür kısmına başlamıştır. Oradan çözerim. Çünkü oradaki kapağında yazanla içerisindeki yazan birbirleriyle uyumlu olması gerekecek. Yani görünüşle içeriğin birbirleriyle uyumlu olması gerekecek. Görünüş geçerliliğinde herhangi bir şekilde geçerli puanı yoktur. Normalde geçerlik eksi bir ile artı bir arasında bir değer alırken burada görünüş geçerliliği herhangi bir şekilde bir rakamla ifade edilmez. Örneğin burada görünüş geçerliliğinde iki kere iki kaç eder demişiz. Ya bu şuraya baktığımız zaman burası Türkçe sorusu mu yoksa burası matematik sorusu mu? Şüphedeyiz. Aslında bir matematik sorusu ama buradaki yazanların tamamı Türkçe olarak yazdığı için, sadece yazılarla yazıldığı için işte burada görünüş geçerli sorunlu demektir. Ya da şöyle bir tane örnek vermiş olsaydık, kök beş kaçtır dedik. Aslında burada sormak istediğimiz bir matematik sorusu olmasına rağmen biz burada Türkçeymiş gibi sormamız bizim için görünüş geçerliliğini zedeliyor demektir. İşte buna da düzgün bir şekilde yapabilmek için örneğin kök beş derken biz bunu bu şekilde yazarız. Bunu da eşittir yaparsın, soru işaretini koyarsın, aynı anlama gelir. İşte zaten sorunun da matematik olduğu çok rahat bir şekilde anlaşılacaktır. Ama diğer türlü sanki Türkçe sorusuymuş gibi algılanıyor. Sonuçsal geçerlik var. Bu geçerlik türü birçok kitabın içerisinde de geçmez. K P S S'de şu ana kadar karşımıza çıkmadı. Ama bazı denemelerde görebildiğimiz için bunu buraya alma gereği hissettim. Sonuçsal geçerlik de çağdaş ölçme değerlendirme yaklaşımlarının değerlendirilmesidir. O zaman bizim için çağdaş ölçme değerlendirme yaklaşımının ya da ölçme araçlarının değerlendirmesi var ki bunu ileride işleyeceğiz. Alternatif ölçme değerlendirme tamamlayıcıların olduğu yerde bakacağız.
Tamamlayıcı ölçme araçlarında aranan bir özellik, çünkü çağdaşların içerisinde bu var. Yapılandırmacılığa dayalı olarak da yine ortaya çıkmıştır. Örneğin ben öğrencilere bir boyama etkinliği yaptırırım ya da bir kompozisyon etkinliği yaptırırım. Kompozisyon etkinliğini yaptırdıktan sonra öyle güzel sonuçlar alırım ki, öyle inanılmaz, öğrencilere öyle katkılı sonuçlar elde etmişimdir ki, ya da yapılan bu sınavda, yapılan bu etkinlik sonucunda öyle güzel sonuç elde etmişimdir ki, yapılan o etkinlik amacına hizmet ettiği için geçerlilik karşımıza çıkar. Buna da yine sonuçsal geçerlik diyeceğiz. Zaten sonuçsal geçerliliğin ne olduğunu bilmemiş olsaydık bile karşımızdaki soruyla ilgili her şeye baktığımız zaman sonuçları eleye eleye de yine sonuçsal geçerliğe gidebilirdik. Geçerliği artırmak için yapılacaklar var. Bunlardan bir tanesi sınav öncesi sorular öğrencilere verilmemelidir. Veriyorsak yine bizim için bir sorundur. Çünkü öğrenciler sadece o soruya çalışırlar. Sınav esnasında öğrencilere ipucu verilmemelidir. Örneğin jestlerle, mimiklerle ya da sorunun doğru mu değil mi kısımlarında öğrenciye ipuçlar vermek geçerli düşürür çünkü amaca hizmet etmez. Her yıl aynı soruların sorulması, öğrenciler sadece aynı sorulara çalışır. Bu da geçerliliği düşürecektir. Kopyaya imkan verilirse öğrenciler birbirlerinden kopya çekecektir. İşte o zaman yine de bizim için geçerlilik düşecek demektir. Sorunun cevabı sorunun bünyesinde veya testin içinde olmamalıdır. Örneğin testteki yedinci sorunun cevabının testteki yirmi birinci soruda verilmesi gibi. Eğer bunu fark eden öğrencilerden bir tanesi bile varsa sınav amacına hizmet etmekte sorun yaşayacak demektir. Az önceki söylediğim jestler ve mimiklerle öğrencilerin doğru cevabı bulması sağlanmaması gerekiyor. Sabit ve sistematik hatadan kaçınılmalıdır. Çünkü sabit ve sistematik hata öncelikle geçerliliği düşürür. Hatta öncelikle yapı geçerliliğini düşürür. Testin de belirli bir planda hazırlanması gerekir. Yani son dakika oraya gidip sınıfın içerisinde kitabı açıp soruları sormuş olması yanlıştır. Bu da bizim için yine geçerliliği düşürür. Şu notu özellikle söylememiz gerekecek ki denemelerinizde bununla ilgili soruyla karşılaşacaksınız. Bir testin güvenirlik katsayısının karekökü o testin geçerliliğinin varabileceği üst sınırdır. Yani en fazla o kadar olabilir. Örneğin testin şöyle bir tane soruyla devam edelim. Örneğin testin güvenirliği sıfır virgül seksen bir veya sıfır virgül altmış dört olan testin geçerliliğinin varabileceği en yüksek değeri merak ediyoruz. Bir kez daha okuyalım. Bir testin güvenirlik katsayısının karekökü yani güvenirliğimiz sıfır virgül seksen bir. O testin geçerliliğinin varabileceği en üst rakama bakıyoruz. Hemen bakıyoruz sıfır virgül seksen biri Karekök içerisine aldığımız zaman seksen bir bölü yüz olarak çıkar. Şuraya şu şekilde de yazabiliriz. seksen bir bölü yüz olarak çıkar. Bunu kök dışına çıkarttığımız zaman dokuz olarak çıkar. Bunu kök dışına çıkarttığımız zaman on olarak çıkar. Bu da sıfır virgül doksan gibi bir rakam elde ettirir. Yani bu da geçerliğin varabileceği bizim için son rakamı gösterir. Yani daha fazla sıfır virgül doksan bir olamaz. Ya da sıfır virgül altmış dört ise işte o zaman da bunun karekökünü aldığımız zaman sıfır virgül altmış dördün karekökünü aldığımızda sıfır virgül seksen çıkar. Aslında burada şunu söylemek istiyoruz. Güvenirlik bizim geçerliğimizi sınırlıyor. Hatırlarsanız sabit ve sistematik hata öncelikle geçerliği etkiliyordu. Ama e, tesadüf hatada güvenirliği etkiliyordu. Aslında tesadüf hata güvenirliği düşürdükçe dolaylı olarak da yine geçerliliği düşürüyor demektir. Bir kez daha son kez tekrar edelim. Bir testin güvenirlik katsayısının karekökü o testin geçerliliğini varabileceği üst sınırı gösterir. Tam da burada işlediğimiz video burada bitiyor arkadaşlar. Konuyla ilgili bilgiler yine videonun alt kısmında görebileceksiniz. Yine kanala abone olabilirsiniz. Videoların devamını eklemeye devam edeceğim. İsterseniz de alta yazdığım mail adresine de notları istiyorum diye söylerseniz ben yani mail olarak atarsanız ben de bütün mailleri size, bütün ölçme değerlendirme notlarını size mail olarak gönderebilirim. İyi çalışmalar dilerim, başarılar.